Merhabalar, Vatan Bilgisayar'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık kulaklıklar da temel ihtiyaçlarımız arasında ama kulaklıkların kablosuz versiyona dönmesi de hepimiz için hayat kurtarıcı özellikler taşıyor. Bu noktada ben de sizin ihtiyaçlarınızı, beklentilerinizi karşılayacak bir kulaklıktan bahsetmek istiyorum sizlere bu videomuzda. Honor Choice True Wireless Stereo Earbuds. Kulaklığımızın ilk olarak genel özelliklerine baktığımızda gayet ideal bir ağırlık seviyesine sahip olduğunu belirtebiliriz. Kulaklıklar içinde kutuyla beraber toplamda 47,1 gramlık bir ağırlığa sahip. Ama tabii ki de söz konusu kulaklık olunca bu tarz değerlerden ziyade ses tarafında ne kadar başarılı, sürücüleri ne kadar sağlıklı gibi detaylar öne çıkıyor. Bunlara da hemen giriş yapalım lafı çok fazla uzatmadan. İlk olarak Bluetooth bir kulaklık olduğu için bahsetmemiz gereken nokta Bluetooth bağlantı hızı. Bluetooth 5.0 ile bağlanıyor. Yani ortalama 6-7 metrelik bir açıklığa rağmen kolaylıkla kullanabiliyorsunuz telefonunuza bağladığınız takdirde. Telefon demişken de Android ve iOS uyumlu olduğunu belirtmekte de fayda var ayrıca. Ses tarafındaki kalitesinden bahsedecek olursak da 7 mm'lik sürücüleri sayesinde gayet başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Tabi kablosuz olduğunun verdiği tek avantaj bunlar değil, beraberinde kulaklar kulağınıza takılıyken üzerinde bulunan dokunmatik sensörler sayesinde çağrıyı açma, kapatma, müziği değiştirme gibi eylemleri de tek dokunuşla kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Fakat ben de dahil olmak üzere Bluetooth kulaklıkları genellikle böyle spor yaparken, koşarken kullanıyoruz. Bu gibi durumlarda da sıçramalara, düşmelere, kulağınızın terlemesine ve kulaklıklar tozlanmaya çok müsait olduğu için yoğun toza karşı IP54 sertifikasına sahip olduğunu belirtelim. Ki zaten kutusunun üzerinde de IP54 sertifikasına sahip olduğu belirtilmiş. Şimdi gelelim ne kadar kullanabiliriz ve ne kadar sürede şarj edebiliriz gibi diğer önemli noktalara. Eğer siz de benim gibi çok yoğun kullanıcıysanız, yani kullanmadığınız zamanlarda bile kutusundan çıkmış bir şekilde kulağınızda duruyorsa, tüm çağrılarınızı kulaklıklarınızla beraber gerçekleştiriyorsanız yoğun kullanımda 4 saate kadar kesintisiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama genel bir kullanıcıysanız, yolculuklarınızda müzik dinlemek için, önemli çağrılarınızı kulaklıkla gerçekleştirmek için kullanacak olursanız da 6 saate kadar gayet sağlıklı bir değer veriyor sizlere bu noktada. Vedalaşmadan önce bahsetmek istediğim diğer iki önemli özellikten bahsetmek istiyorum sizlere. Kulaklığın şarj kutuları tam şarjla 24 saate kadar kullanım sunuyor sizlere. Bu da zaten benim gibi yoğun kullanıcılar için hayat kurtaran bir özellik olarak öne çıkıyor. Ama takdir edersiniz ki bu tarz kulaklıklardan hep şunu bekleriz ya, görüşme esnasında yalnızca çağrıya odaklanayım veya hakikaten müziğin keyfini çıkarayım. Bu noktada da pasif gürültü engelleme özelliğiyle tamamen kulaklıktan gelen sese odaklanabiliyorsunuz. Diğer sesleri kısabiliyor. Eğer siz de böylesi özellikle bir kulaklığa sahip olmak isterseniz tam 2 yıl garantiyle birlikte Vatan Bilgisayar'da sizleri bekliyor. Ürünün diğer tüm detayları içinse açıklama kısmındaki bağlantı linkine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.